Şu anda kimse yok ama herhalde gelen olur diye düşünüyorum. Bugün Safari Life'tayız. Şöyle gösterelim burayı. Burası piknik yeri. Kendin pişir, kendin ye. Şile'ye yakın Işık Üniversitesi'nin tam karşısında. Yani İstanbul'dan gelirken hemen sağda diyeyim. Burası kır düğünü falan için planlanmış. Normal zamanda da bar ve localar var. Bir iki tane. Bu şekilde. Hafta sonu piknik yapabileceğiniz, ATV'lerle safariye çıkabileceğiniz bir ortam. Çocukların da gönlünce eğlence. Harika bir yer. Kuzular, kazlar. Şöyle bir dere var. Ortasından geçen. ATV kıyafetleriniz orada asılı. Giyiyorsunuz. Çamur olmamak için tabii ki. Bu şekilde dere kenarında bir yer. Kapalı mekanları var. İşletmecisi Hilde Hanım ve Tolga Bey. İç mekanı da bu şekil. Zevkli döşenmiş tam köy ortamı. Resimleri Hilde Hanım kendisi yapıyor. Resimlerden de satın alabilirsiniz buradan. Bu şekil. Selam. Bir kişi geldi, kim o bilmiyorum. Safari Life'tayız. Şile'de.
Safari yapabileceğiniz güzel bir ortam, güzel bir yer. Bu kadar güzel bir doğa. Daha ne olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Selam. Bu şekilde elbiseleriniz asılı. Tolga Bey'in şöyle bir evi var orada. <laughs> Minik çiçekleri buraya koymuşlar. Abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü abone sayım çok düşük. Bunlar da çizmeler, kıyafetler tertemiz yıkanmış. Hilde Hanım onlarla uğraşıyor. Yani kendiniz de getirip dışarıdan yiyebiliyorsunuz. Hayır, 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 hayır. Köpek var ama bağlı. Öbürkü hiçbir şey yapmıyor. Birazcık korktum ama yok, bir şey yapmıyor. Bu şekilde Işık Üniversitesi burası Şile'de. Hemen karşısındayız. Burası Hilde Hanım'ın iş yeri ve Tolga Bey'in. Şimdi onların yanına da geçiyorum. Tolga Bey ve Hilde Hanım.
Merhaba.
Tolga Bey'le tanıştırayım sizi. Şimdi safarilerin fiyatları nasıl, onları bir öğrenelim sizden.
Olur.
Şimdi ben bunu YouTube'da paylaşacağım zaten.
Hı hı.
Seyredenlerimiz de var.
Oo.
Evet. Canlı olarak. Hilde Hanım'ı da buraya alalım. Seni de tanıştırayım.
Çekiyor musun sen şu an?
Evet, çekiyorum. Çekiyorum, çekiyorum.
Sonra montaj mı yapacaksın?
Nasıl?
Montaj yapacaksın değil mi sonra?
Yok, montaj yapmayacağım.
Direkt böyle yayınlıyorsun.
Direkt canlı yayındayız şu anda.
Hmm.
<laughs> Evet.
O Safari'de 5-10 dakika bir eğitim. Sonra orman içi bir parkur var. 5-6 kilometre. Onu tamamlayıp geliyoruz. Kişi başına 1000 lira alıyoruz.
Kişi başı 1000 lira.
Evet.
Kaç dakikaydı?
Çok iyi süren 30-35 dakika. Normal süren 40 dakika 50 dakika.
Çok güzel fiyat. Fiyatları da çok güzel, uygun. Hilde Hanım'la da tanıştırayım.
Evet, merhaba. Mekanımız çok güzel. Bekleriz.
Hilde Hanım hem sanatla ilgili
Evet.
Resimler, yağlı boya resimler falan yapıyor. Ondan sonra seramik çalışmaları var. Onlardan da alabilirsiniz. Ben bal avcısıyım biliyorsunuz. Ballarımdan da buradan alabilirsiniz.
Beraber de çalışabiliriz.
Ya evet, seramikte beraber de çalışılabilir.
Evet.
İsteyen ATV ile gezer. Çocuklarınız burada bahçede oynayabilir. Dışarıdan getirebiliyorlar. Yemek, masa kiraları nasıl?
Tabii tabii. Masa kiraya veriyoruz. Onun yanında mangallarını veriyoruz.
Hı hı.
Onun yanında işte gereken tabak, çatal, bıçak veriyoruz.
Tamam.
Kişi başı 250 alıyoruz. 250 TL alıyoruz.
250 mangal, tabaklar dahil.
Dahil masa.
Çok güzel. Masayı da veriyorlar.
Masada.
Bu şekilde.
Şu anki şu anki fiyatımız bu.
Yani şimdi dışarıda yemeğe kalksan zaten yani kendiniz getireceksiniz tabii ki de yemeğinizi ama tabii ki yine de uyguna gelecek.
Malzemelerini kendileri getiriliyor. Hı, evet.
250 lira hiçbir şey değil. Hadi safari yapayım desen 1000 lira da ona versen 1250 liraya çok çok güzel. Şimdilik bu kadar. Bunu paylaşıyorum. Aleykümselam diyeyim. Teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere ve Safari Life'a bekliyorlar size. Davetlisiniz. Hilde Hanım, davet ediyor musunuz?
Teşekkür ederiz. Bekliyoruz. Tabii ki. Bekliyoruz her zaman.
Tamamdır. Bekleniyorsunuz. Hoşça kalın. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.